Sevgili seyirciler, yenilenen yüzü ve kaliteli hizmet anlayışıyla Artemis Marin Princess hem tatil hem de toplantılarınızı yapabileceğiniz şehrin karmaşasından uzak, huzur dolu bir ortam sunuyor.
Otel Yönetim Kurulu üyesi Tuğçe Güner, otelin sadece oda ve lobi dekorasyonu için bazı yenileme yatırımları kaldığını, en son teknolojiyle yenilendiğini belirterek kongre ve toplantı turizminde bölgede önemli bir ihtiyacı karşıladıklarının önemine değiniyor.
Bu otel Zeki Güner'in Yönetim Kurulu Başkanlığı'nda devralındı. iki bin on yılındaki açılışından önce ciddi bir yatırımla komple yenilendi. Şu anda da hali hazırda odalar düzeyinde bir yenileme çalışması yapılıyor. Odalarımızın bir kısmı yenilendi. Diğer kısmındaki çalışmalar hala devam etmekte. Ancak bu yılın yaz sezonuna kadar bitirmeyi planlıyoruz. dört yüz on oda ve bin yatak kapasitesiyle şu anda hizmet veriyoruz. Bunun dışında tesisimizde dokuz adet farklı büyüklüklerde toplantı salonları mevcuttur. iki açık, bir kapalı havuzumuz, bir çocuk havuzumuz var. Sağlık merkezimiz var. beş adet barımız, iki adet de restoranımız var. beş farklı çeşit oda bulunur. Ee, Double, single, triple tabii standart odalar. Bunun dışında junior suite ve grand suite odalarımız var. Ve ayrıca engelli odalarımız var. Özel olarak dizayn edilmiş, konumlandırılmış odalar. Tabii konumumuzdan dolayı hem deniz hem havuz manzaralıdır bizim odalarımızın hemen hemen hepsi. Ee, bu da tabii bir avantaj haline gelir. Half board, full board yani tam pansiyon, yarım pansiyon ve oda kahvaltı seçeneklerimiz mevcuttur otelimiz içerisinde. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Sağlık merkezi çok kapsamlı bir sağlık merkezidir ve yıllık üyelik e, usulüyle de çalışmaktadır. Yaz kış açık şekilde. Sağlık merkezimizde bir adet kapalı havuzumuz var. Yaz kış açıktır. Jacuzzi'miz, saunamız ve solaryumumuz mevcut. Aromaterapi yapılmakta. Bitki banyosu ve buhar banyosu hizmetimiz var. Fitness salonumuzda pilates ve aerobik hizmeti verebiliyoruz. Bunun dışında su egzersizleri ve talep üzerine yüzme dersleri, özel yüzme dersleri verilebiliyor sağlık merkezimiz içerisinde. Bunun dışında masaj, Türk hamamı, çok güzel ve yenilenmiş bir Türk hamamımız var şu anda da aynı şekilde hizmet vermektedir. Barlarımızdan biri de sağlık merkezinde yer alır, vitamin barımız ve doktorumuz aynı zamanda mevcuttur. Şu anda zannediyorum bir sağlık merkezi olarak eksiksiz ve tam kapasiteyle hizmet vermekteyiz.
Konforlu toplantı salonları, farklı damak tatlarına hitap eden kuruluş kırk beş bin metrekarelik alan üzerine kurulu tesislerinde hizmet veriyor.
Şimdi otelin lokasyonu İstanbul'un içinde ama aynı zamanda İstanbul'un dışında. Yani en azından ben böyle tanımlıyorum burayı. Şehir merkezine otuz kilometre uzaklıkta, Atatürk Havalimanı'na yirmi beş kilometre uzaklıkta. Mevkisi dolayısıyla çok sakin bir ortam burası. İstanbul'un içinde ama dışında deme sebebim hem trafikten hem şehrin gürültüsünden uzak bir yerde otel. Bu yüzden aslında bu bizi firmalar için tercih sebebi haline getiriyor. Çünkü burada çok sakin bir şekilde rahatlıkla firmaların organizasyonları, seminerleri gerçekleştirilebiliyor. Ankara Üniversitesi tarafından burada Uluslararası Süper İletkenlik ve Manyetizma Kongresi gerçekleştirildi iki bin on iki yılı Nisan ayında. Yine geçen yıl içerisinde Best Model of the World yarışmasının finali otelimizde gerçekleştirildi. Türkiye Karate Federasyonu'nun kampları burada gerçekleştiriliyor. Muay Thai Dünya Şampiyonası süresince şampiyonadaki sporcuların konaklaması yine otelimizde gerçekleştirildi. Ee, bunun dışında TÜYAP Fuar Merkezi'ne on kilometre uzaklıkta bulunduğumuz için fuar organizasyonlarının da konaklamaları için tercih sebebi haline geliyoruz. Aynı zamanda otelimiz denize sıfır konumdadır. Kendimize özel bir plajımız var. İstanbul içerisinde denize sıfır olup özel plajından denize girilebilen ender otellerden biridir. Dolayısıyla biz hem, e, bireysel anlamda turizme hizmet veriyoruz, yaz turizmine özellikle. Aynı zamanda yine dediğim gibi konumumuzun bize sağladığı avantajla kongre oteli olarak başarılı organizasyonlara imza atabiliyoruz.